Bu proje aslında bir farkındalık projesi. İstanbul'un bu kadar yoğun nüfusu ve yoğun nüfusun çok fazla rağbet gösterdiği İstanbul'un Prens Adaları'nın çevresindeki doğal hayatında hala var olduğunu ve bunun yaşatılması gerektiğini kamuoyuna aktarmak için 9 Ada projesini yaptık. Sezon boyunca Eylül ayına kadar 9 adanın 9'una dalışlar yapıp görüntüler alacağız ve bunları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Taş Mektep'te sergileyeceğiz 3 ay boyunca.
1970'lerden beri daldığım bir mekan. Eski güzel günlerini hatırlıyorum. Maalesef aynı değilse bile direniyor diyelim. Yani Marmara direniyor, adalar direniyor, su altı direniyor ama ne zamana kadar?
SUFOD sayesinde muhteşem bir projede sizlerle birlikte buraya dalmak çok büyük bir keyif. Büyük de bir heyecan var tabii bütün arkadaşlarla beraber bende de. Umarım keyifli güzel bir projeye katkı sağlamış olurum.
İstanbul'daki bu 9 adada su altı güzelliklerini kamuoyuyla paylaşacağız. Sağ olsun Adalar Belediyesi de bu konuda çok destek verdi. Sergiyle taçlanacak çalışmamız. Emeği geçen herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Ben fotoğraf çekerken nelere dikkat edilmesiyle ilgili brief'i verdim.
Şimdi bu bölgede özellikle bizim sarı gorgon dediğimiz, yani Eunicella türü var. Bu şamandıradan indiğinizde göreceğiniz mercanlar burada zaten doğal olarak bulunan bir türdü. Sadece bu Yassıada inşaatından sonra oradaki popülasyon çok ciddi zarar gördü ve sonra hemen akabinde Sivriada'da da bir inşaat yapılacağı söylendi. Daha sonra oradaki biz popülasyonu korumak için 300 tane koloniden fragman alınarak bu bölgeye ekim yapıldı. Dünyada bunun örnekleri var ama gerçekten hiçbirinde başarı oranı bu kadar yüksek değil. Sonrasında yapılan izleme çalışmalarında görüldü ki bireyler burada tutundu ve duvar gerçekten kaplandı. İndiğiniz zaman gerçekten hani canlı bir popülasyon göreceksiniz. Onun dışında pinalar var yerlerde. Çekebilirsiniz çünkü Akdeniz'de zaten çok ciddi hani popülasyonda kayıplar yaşandı. Burada şimdi tekrar kendini toparlamaya başladı. Bizim için de iyi olur. Hani bize de gönderirsiniz.
İlk dalışımızı da bitirdik. Güzel bir çekim oldu. İkinci dalışa gireceğiz birazdan. Projenin sonucunda çıkacak fotoğrafları ve sergiyi merakla bekliyor olacağım.
9 Ada projesini çok değerli buluyorum. En azından su altındaki yaşamı insanlara daha çok gösterebilirsek çevre bilincinin daha çok gelişeceğini düşünüyorum. Bu bakımdan çok değerli buluyorum.
SUFOD projesi ciddi bir proje, tusacan projesi. Ona katkı sunuyoruz. O platformda burada çektiğimiz fotoğrafları da kullanıyoruz.
Marmara Denizi çok özel bir deniz. İki katmanlı yapısından dolayı Akdeniz'de çok daha derin sularda görebileceğimiz biz mercanları burada dalış limitinde görmeye başlıyoruz. Bu bizler için çok büyük bir şans aslında. Şu anda çoğu kişiye gidip sorduğunuzda Marmara'da mercan mı var dediğinizde hala şaşırıyorlar. Burada 4 tane Akdeniz endemik yumuşak mercan gorgon türü var. Bu kırmızı gorgon, işte sarı gorgon dediğimiz türler. Neandros'ta da sarı gorgon ormanı bulunuyor. Çok canlı, oldukça güzel bir popülasyona sahip. Doçent Doktor Nur Eda Topçu'nun önderliğinde bir transplantasyon yani ekim projesi gerçekleştirildi Neandros Adası'na. Şu anda da bugün de ilk dalışımızı yaptık, gördük. Buradaki popülasyon gayet iyi durumda. Koloniler gayet sağlıklı bir şekilde tutunuyorlar duvarda.
Biz de bir SUFOD üyesi olarak böyle bir projede olmak, böyle bir projeye fotoğraf verebilmek ve bu projede birlikte çalışmak bizim için çok onur. Adalarımızın etrafı inanılmaz canlı. Çok fazla sürprizle karşılaşıyoruz. Emin olun her yıl yeni tür kayıtları yapılıyor. Her yıl yeni tür keşfediyoruz. Bu bizim için heyecan verici. O yüzden her dalış öncesi acaba ne göreceğiz heyecanı çok özel. Gördüklerimizi yansıtabilmek, gördüklerimizi fotoğraflamak ve bu sergide sergilenmesini sağlayabilmek gerçekten çok güzel olacak.